onuncu bölüm. İleri doğru hareketten güven ve gerilim sorumludur. Düzene uymak, düzeni bozmak. Ya birini ya da ötekini yapacaksın. Düzene uymak her zamanki gibi bir iş yapmaktır. Sunduğun şeyin kendi kendimize anlattığımız hikayelere, onları anlatış şeklimize ve hızımıza, girdiğimiz masrafa ve riske uymasıdır. İşin içine seni de katmak bu durumda basit bir karar olacaktır. Devamlı mısır gevreği yemeye alışkın çocukları olan bir aileyi getir gözünün önüne. Cocoa Krispies markası, Lucky Charms mısır gevreği, tabak tabak Frosted Flakes. Bu aile hangisi indirimdeyse veya hangisinin havalı, çocukların bağıra çağıra onu istemelerini sağlayan bir reklamı varsa onu yiyor. Senin mısır gevreği markan mevcut markalara eklenince onu almak düzene uymak olur. Neden olmasın ki? Olay perşembe geceleri saat dokuzda izlenen komik bir dizi kadar basit de olabilir. Madem milyonlarca insan her hafta televizyon izlemeye oturuyor, sonuçta onların düzenlerini değiştirmeye çalışam- çalışmıyorsun. Daha ziyade onlara ellerindeki karışıma yeni bir malzeme ekleme fırsatını sunuyorsun. Bunun aksine bir düzeni bozmak için ortalığı birazcık sarsman lazım. Gerilim yaratıldığında sarf edilen enerji yeni bir girdiyi incelemeye verilir. Sunulan şey düşünmeye değer mi? Ulaşmaya çalıştığın çoğu insan bu sorunun yanıtı genellikle hayır olacaktır. Çünkü belli bir düzenleri var. Zamanları kıymetli ve riskten korkuyorlar. Bu örneğin aksine daha önce hiçbir bahçıvanı işe almamış birinin bahçıvanı olmak istediğinde o kişinin düzenini bozmak istiyorsun. Hayır kurumlarına düzenli olarak yüz dolarlık bağışlarda bulunan varlıklı birinden beş yüz dolarlık bir bağışta bulunmasını istediğinde de aynı güçlükle karşılaşıyorsun. Bu durumlarda önce düzeni bozup sonra ilerlemen gerek. Hayat araya girdiğinde yeni düzenler oluşur. Bu yüzden yeni babalara, nişanlanan kadınlara veya yeni tanışan insanlara bir şeyler pazarlamak kolaydır. Onların uymaları gereken bir düzenleri olmadığından bozacağın bir düzenleri yoktur. Öteki taraftan tipik bir organizasyonun satın alma müdürü hiçbir sürprizle karşılaşmadığı, düzgün bir iş yürütme, yürütmenin yolunun düzene uymaktan geçtiğini öğrenmiştir. Yeni bir uygulamayı pazarlamak için en iyi zaman platformun henüz yeni olduğu zamandır.
Henüz bir düzeni olmayan birine pazarlamada yaptığında onu eski seçimlerinin yanlış olduğu konusunda ikna etmen gerekmez. Gerilim desenleri değiştirilebilir. Bir düzeni bozacak şekilde pazarlama yapacaksan, içselleştirilmiş bir düzeni değiştirmeye niyetlenecek bir gerilim yaratman gerekecek. Gerilim, gergin bir lastikte depolanan güçtür. Onu bir ucundan çektiğinde her bir yanda gerilim oluşturursun. Neden bazı insanlar sınıfta soru sormaktan çekinirken öğretmenleri onlara bir soru sorduğunda memnuniyetle cevaplarlar? Gönüllü olmak onlar için zordur. Çünkü eyleme geçmelerini ve sorumluluk sahibi olmalarını gerektirir. Ancak bir öğretmen bir öğrenciyi tahtaya kaldırarak sosyal bir gerilim oluşturduğunda o öğrenci cevap vermekte hiç zorlanmaz. Yaratılan gerilim durgunluğunu yenmeye yeter. Birisinden kermese dahil olmasını veya kitap kulübümüze katılmasını istediğimizde gerilim yaratırız. Bir gücü, statükoyu yenmek için başka bir güç, bu durumda sosyal katılım uygularız. Mesela işte çalışan takımların kullandıkları dünyanın en hızlı büyüyen verimlilik yazılımı olan Slack'i ele alalım. Dünyada çok az insan işte çalışırken oluşturduğu düzeni bozmaya açık olacaktır. Kimse sabah yataktan yeni bir yazılım programı öğrenmeyi ve güvendikleri bir programdan ötekine geçmekle haftalarca uğraşmayı umarak kalkmaz. Buna karşın Slack türünün en hızlı büyüyen ürünü. Bu nasıl olabiliyor? Çünkü yenilik arayışında olan birkaç kişinin enerjisini ve sevgisini kazanmayı başardıktan sonra çarkları dönmeye başladı. Slack'i iş arkadaşların da kullanıyorsa senin de kullanman akıllıca. O yüzden mevcut kullanıcıların haberi başkalarıyla paylaşmak için güçlü. Bencilce bir sebepleri var ve paylaşmadıkları her gün onların zararına. O halde yeni bir kullanıcının düzeni nasıl bozuluyor? Onun için gerilim nerede? Çok basit. İş arkadaşının çok şey kaçırıyorsun demesinde. Slack'te olmadığın her an insanlar arkandan konuşuyor. Senin dahil olmadığın projeler üstünde çalışıyor. Katılmadığın sohbetler ediliyor. Bu gerilimi hemen şimdi Slack'e yazılarak giderebilirsin. Slack işe yeni yazılımları seven insanlara yeni bir yazılım sunarak onların düzenlerine uyarak başladı. İşlerini yapmanın yeni bir yolunu arayanlara yeni bir yol sundu. Sonrasında bir sıçrama yaptı. Ellerindeki gruba mevcut düzeni bozabilecek bir araç verdi. Meslektaştan meslektaşa. Bir çalışanın bir diğerine bu yeni aracı deneyeceğiz demesiyle bu yatay etkileşim multi milyon dolarlık bir yazılım şirketinin kurulmasını sağladı. Bu kazara olmadı. Sistem yazılımın üstüne kuruldu. Sen hangi düzeni bozacaksın?
Neyi bozuyorsun? Yeni bir proje başlatırken kitlene hizmet ediyorsan bir şeyleri bozuyorsundur. Artık bir alternatifin olduğu gerçeği eski bilinenlerin artık doğru olmadıkları anlamına geliyor. Örneğin Niagara Şelalelerinde ikinci bir otel açtığında orada ilk otel ilk ve tek olmaktan çıkıyor. Telefonu icat ettiğinde telgraf haber göndermenin en hızlı yolu olmaktan çıkıyor. Davetlilerin isimlerinin bir listede yer aldığı bir parti verdiğinde davet edilmeyen kişiler dışlanıyorlar. Bir uç nokta yarattığında, en etkili, en ucuz, en rahat şeyi yarattığında, ondan önce gelen her ne idiyse hayranlarının aradığı uç nokta olmaktan çıkıyor. Yeni bir ağ ilgi çekmeye başladığında, peşine havalı çocukları, erken benimseyicileri taktığında bu ilgi eski ağın bir parçası olan kişilerin bağlılıklarını bir gözden geçirmesine sebep oluyor. Gerilim işte böyle bir his. Geride bırakılmanın gerilimi. Bir fark yaratan pazarlamacılar gerilim yaratırlar. Gerilim demek korku demek değil. İnsanları zorladığını, manipüle ettiğini ve korkuttuğunu sezinliyorsan büyük ihtimalle bir yerde yanlış yapıyorsun. Gerilim başka bir şey. Gerilim en ince ayarına kadar kontrol edebildiğimiz bir şey. Çünkü biz hizmet etmek istediğimiz kişilere değer veriyoruz. Buna karşın korku hayallerin katili. İnsanların donup kalmalarına, nefeslerinin tutmalarına, hareket edememelerine sebep olur ve ilerlemelerini engeller. Tek başına korku bir fark yaratmamızı sağlayamaz. Ama aynı şeyi gerilim tek başına yapabilir. Bu işe yarayabilir de, yaramayabilir de. Düşüncesinin gerilimi. Bunu öğrenirsem dönüşeceğim kişiyi sevecek miyim? Düşüncesinin gerilimi. Korkuyor da olabiliriz elbette ama gerilim korkuyu geride bırakıp eşiği aşabileceğimize dair kendimize söz vermemizi sağlar. Gerilim büyük bir eğitim deneyiminin en bilinen özelliği. Bir süreçte tam olarak nerede olduğumuzu bilememenin, ders programının ne olduğundan emin olamamanın ve aradığımız farkındalığı kazanmanın garantisinin olmamasının gerilimi. Tüm etkili eğitimlerde gerilim vardır ve o sen bir şeyler öğrenmeden, bir şeyleri henüz bilmediğinin farkında olduğun o anda hissedilir. Yetişkinler olarak biz Caz konserinin, beyzbol oyununun veya korku filminin gerilimini deneyimlemeye açığız. Ama korku artık içimize işlediğinden olmak istediğimiz insanın yolunda ilerlerken yeni bir şey öğrenme fırsatıyla karşılaştığımızda tereddüt ederiz. İleri gidebileceğimizi bilmiyorsak korku bizi hareketsiz bırakabilir. Ancak bir çıkış yolu bulduğumuzda gerilim bizi harekete geçiren bir araç olabilir. Etkili pazarlamacılar gerilim yaratma cesaretini sergileyebilirler. Çünkü bu işe yarar. Çünkü gerilim hizmet ettiğin kişileri uçurumun diğer tarafına geçirir. Gerçekten bir fark yaratmaya önem veriyorsan bu farkı yaratabilmek adına cömertçe ve saygılı bir biçimde bir gerilim yaratmalısın.